Irak ve Libya burada çok önemli bir şeyimiz var.
Erzurum Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Çocukluk Davranışları ve Regresyon Önerileri konulu eğitim semineri düzenledi. Eğitimler usta eğitmen Mehmet Selçuk Eynur tarafından ücretsiz olarak veriliyor. Olumsuz çocukluk davranışlarının çözümü ve farkındalık yaratmak için düzenlenen seminer iki gün sürecek.
Buradaki amacımız biraz daha bu alanda farkındalık kazandırmak ve bu farkındalığı geniş kitlelere yaymak.
Eğitim sonunda çocuk kuruluşlarında çalışan yirmi altı meslek elemanına sertifika verilecek. Seminerin çocukların daha mutlu, huzurlu ve sosyal alanda aktif bireyler olmasına katkı sağlaması amaçlanıyor.
Bu anlamda da özellikle çocuklarımızın fiziksel anlamdaki bütün ihtiyaçlarını giderebiliyoruz. Lakin e, psikolojik anlamda yaşamış oldukları travmaları tabii ki çözmek o kadar da kolay olmuyor. Dolayısıyla e, çocuklarımıza bu anlamda yardımcı olmak ve onların psikolojik anlamdaki gelişimlerini de takip etmek ve bu alanda da katkı sunmak anlamında e, özellikle Master Trainer olan e, Selçuk Bey e, sağ olsun bu şekilde çok güzel bir eğitim e, tasarladı ve iki gün eğitimimiz devam edecek.
Irak ve Libya burada çok önemli bir şeyimiz var.